Evet, selam herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Her videonun klasiği artık klişesi oldu böyle. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben oldukça iyiyim. Lan ne yapalım? İyi olmamız lazım. İyiyim dememiz lazım iyi olmamız için de. Öyle geçip gidiyoruz. Şimdi iki haftadır video çekemedim. Hem işler yoğundu. Daha doğrusu yol sohbeti videosu çekemedim. İşlerin yoğunluğu fazlaydı. Bir yandan da bir Schengen vizesi başvuru sürecimiz oldu bizim. Ama maalesef olumsuz sonuçlandı. Daha doğrusu başvuru dahi yapamadık. Şimdi biliyorsunuz bu pandemiden dolayı turist vizesi kalktı. Transit vize diye de bir Schengen türü sadece havalimanlarında var. Yani eğer bir Schengen ülkesine aktarma yapacaksa uçağınız, o zaman transit vize alıyorsunuz. Ama karayolu için normal Schengen vizesi almanız gerekiyor. E ben de şimdi arabayla gitmek istiyordum Türkiye'ye. Daha önceki videolarımda hep bahsettim. Dedim bir projem var. İşte arabayı şöyle yapmak istiyorum, kaplatacağım, bla bla. Ama maalesef şu an o projeyi askıya almak zorunda kaldık. Çünkü arabayla gidemiyorum. Schengen vizesi neden olmadı? Neden başvuru dahi yapamadık? Ben ondan bahsedeyim size kısaca. Şimdi bizim İngiltere'den karayoluyla gireceğimiz ilk ülke Fransa. Eğer Euro tüneli kullanırsak, bunun feribotla Hollanda'ya falan da geçiliyor sanırım ama sonuçta o da bir Schengen ülkesi ve bir Schengen vizesi almamız gerekiyordu. Bunun için de şu an İngiltere Fransa'nın sarı listesinde, Amber Light diye yazmışlar. Yani ne tehlikeli ne tehlikesiz. Ortada haliyle şu an Fransa İngiltere'den gelen e, kişilere yedi gün şey uyguluyor, karantina uyguluyor. Eğer havalimanından transit aktarma yapmayacaksanız. Bunun için de en az yedi gün İngiltere şeyde Fransa'da kalmamız lazım. Şimdi bir vize başvurusu yapıyorum. Türkiye'ye gitmek amacım. yedi gün Fransa'da karantinada kalmak yani çok akıl kârı değil açıkçası. Dedim hani yirmi dört saat içerisinde topraklarınızı terk edecek şekilde başvuru yapayım. Karayoluyla gideceğim. Mazeretim de var. Çok da güzel dosyalar hazırladım. Bir hafta falan uğraştım. Ama maalesef bu sefer de aşıya takıldık. Şimdi biz henüz daha tek doz aşı olduk. Eğer iki doz aşımız olmuş olsaydı bize vize verebileceklerini ancak tek doz aşıyla maalesef yedi gün karantinaya girmemiz gerektiğini söylediler. O yüzden arabayla gelme işi yattı. Biz de uçak bileti aldık. yedi Temmuz'da Türkiye'de, İzmir'de olacağız. on beş Ağustos'a kadar filan da Türkiye'de kalacağız. on bir Ağustos'ta düğünümüz var. Tarihimiz netleşti. Daha önce tam net tarih verememiştim galiba. Tarihimiz netleşti. on bir Ağustos'ta düğünümüz var. Geçen sene İzmir depreminden ötürü düğün yapamamıştık. Şimdi düğünümüz olacak.
Ben de bu süreçte hem işlerimi halledeceğim hem de çok fazla araba birikti Türkiye'de. Size yine o güzel test videolarını çekmeye devam edeceğim. Sizlerin de eğer Ankara, İstanbul ve veya İzmir'de e, bir otomobiliniz varsa ve video çekmek istiyorsanız beraber video çekebiliriz. Boş bir gün ayarlayarak. Ben on iki Temmuz'la on yedi Temmuz arasında Ankara, İstanbul ve Bursa'da olacağım iş sebebiyle. Hem oralarda video çekeceğim hem de işlerimi halledeceğim. Ardından tekrar bir Temmuz'un son günü veya Ağustos'un ikisi, üçü gibi bir Ankara'ya gidip geleceğim iki günlüğüne. Bilginiz olsun, boş zaman yaratırsak ya görüşelim, böyle bir toplanalım. Biz bir Jaguar etkinliği de yapacağız İstanbul'da. Ya da arabanız varsa beraber video çekelim. Bana yazarsanız, mail atarsanız gün ve saat için değerlendirmede bulunuruz. Bu şekilde. Şimdi çok soruluyor. İnternette, Facebook gruplarında da görüyorum. Bu Ankara Anlaşması gruplarında filan. Şimdi biliyorsunuz İngiltere Türkiye'yi kırmızı listeye aldı. Yani diyor ki Türkiye'den gelecek, Türkiye ve birkaç tane daha bu şekilde ülke var kırmızı kategoride listede. Türkiye'den gelecek kişiler on gün bizim belirlediğimiz, yani devletin, İngiltere devletinin belirlediği otellerde zorunlu karantinaya girmek zorunda. Bu oteller de ücretli, sanırım bin yedi yüz sterlin. Yani bir eşinizle gelseniz iki kişi üç bin dört yüz sterlin, kırk bin lira para yapar ve şartların da iyi olmadığı söyleniyor gruplardan okuduğum kadarıyla. Yani bir sigara içmeye veya bir hava almaya bile güvenlik eşliğinde gidiyormuşsunuz. Bu gerçekten kötü bir şey. Hem kırk bin liraya yakın bir para çıkacak cebinizden, hem de ya kendinizi kötü hissedeceksiniz. Çünkü insanların orada şu an bu otel karantinasını deneyimleyenlerin yorumları hep bu yönde. Yarı açık hapishane gibi. E düşün, İngiltere'ye geliyorsun, böyle bir ortam seni karşılıyor. Bir de yanında çocuğun falan varsa iyice kötü bir durum. Ee, biz de şimdi böyle bir risk almak zorundaydık. Çünkü bizim hem bir tarihimiz e, belli gibiydi. Hem geçen sene yapamamıştık ve artık bu yazı bu şekilde geçirmek istemedik. Hem de benim işlerim dolayısıyla Türkiye'ye gelme zorunluluğum var. O yüzden bir Türkiye'ye gelme riskini göze aldık bu karantinadan. Belki biz dönene kadar, Ağustos on beşe kadar hani belki bir karantina kalkar veya ev karantinasına geçilir tekrar, Türkiye kırmızı listeden çıkarılır diye umuyorum. Ee, eğer bu şekilde de olmazsa, eğer kırmızı listede olmayan, yeşil listede olan ülkelerden birinde on gün tatil yapmak daha mantıklı. Şimdi mesela görüyorum iki kişi üç bin dört yüz sterlin İngiltere'de hapishane gibi bir otele para verileceğine, yeşil listede olan ülkelerden birinde, mesela güzel bir Balkan ülkesinde o paraya mükemmel şekilde tatil yapabilirsiniz. Cebinize para bile kalır. En kötü biz de öyle bir balayı yapacağız artık. Ee, bize de bahane olmuş olacak. Ama umarım ki Kırmızı liste kalkar, biz de rahat rahat bineriz uçağımıza, İngiltere'ye geliriz. Hem işimizin başına döneriz hem de maliyet açısından bizi çok fazla yormaz. Gelecekler varsa eğer, merak edenler varsa şu an durum bu şekilde. Şimdi bir de İngiltere'de de bu Delta varyantı, varyantı dedikleri, daha önce yok Afrika, Hindistan, şimdi Delta varyantı, çeşitli çeşitli virüs segmentleri, virüs çeşitleri önümüze çıkıyor, sunuluyor maalesef. Böyle bir salgının yön değiştirmesi söz konusu. Şu an İngiltere'de tekrar vakalar artmaya başladı. Her şey serbest olmasına rağmen şu an tekrardan vakaların artması insanları tedirgin ediyor, biz de dahil. Yani bu her virüs açıklamasında, devletin her açıklamasında Hindistan vatandaşlarından bunun geldiği söyleniyor. Yani şimdi tabii ki de insanları kategorize etmek haddimize değil ama yani Hindistan dünyanın en pis ülkelerinden biri ve hala şimdi İngiltere'nin de sömürgesi olduğu için burada da nüfusun bir yani çok büyük bir kısmı Hindistan vatandaşı olduğu için Hindistan'ı kapatamıyorlar ne hikmetse. Yani şu Hindistan'ı bir kapatsalar, kimse almasa ülkesine, dünyada virüs iyice bir yok olacak diye düşünüyorum. Bunlar tabii ki benim bir vatandaş olarak gözlemlerimden faydalanarak böyle yaptığım yorumlar, hiçbir bilimsel nitelik veya kesinlik taşımayan sadece benim kendi şahsi yorumlarım ama maalesef dünyanın başına ne geliyorsa ya pis Çinlilerden ya da pis Hintlilerden geliyor. Bunu ırkçılık olarak şey yapmayın, e, algılamayın ama bu bir durum tespitidir. Yani bu onların pis olduklarını, e, dünyanın başına sürekli bu şekilde hastalıklar yaydıklarını ve kitle şekilde insanların ölümüne yol açtıklarını değiştirmiyor. Pis insanlar, pis toplumlar maalesef artık e, biz de canımızdan olacaksak bunu söylemenin ben herhalde e, şey karşılanacağını düşünmüyorum. Hümanistler tarafından taşlanacağımı düşünmüyorum. Yani yolda gördüğüm zaman bile artık uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü dünya iki senedir insanlar sevdiklerini kaybediyor, hastaneler doldu taştı, e, sağlık görevlileri perişan, ülkelerin ekonomileri perişan. Kim yüzünden? Yarasa yiyen, yani tabii ki bir laboratuvar virüsü veya bir proje değilse, e, yarasa yiyen, köpek yiyen pis Çinliler ve bunu e, dünyaya yayan, toprağın üstüne yemek yiyen, eliyle pilav yiyen pis insanlar, pis toplumlar yüzünden şu an bu haldeyiz. Kimse kusura bakmasın yani. Umarım geçer bir an evvel. Temennim bu yönde. Evet, böyle birazcık sitem dolu, birazcık iç karartıcı bir video oldu ama kusura bakmayın. Nasipse bundan sonraki videomu Türkiye'de çekeceğim. Bir buçuk ay boyunca videolarım Türkiye'den gelecek. Bol bol otomobil videoları, test videoları yapacağız birlikte. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.